Herkese tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Mega Man beşin ikinci bölümüyle Protoman'ın kalesiyle birlikte başlıyoruz efendim. Telefonumu falan sağa sola bir fırlatayım da. Geçen çaldı. Çaldığı için bölümü kapatmak zorunda kaldım. Bayağı da iyi gidiyordum o zaman. Bakalım şimdi nasıl gideceğim. Elimden geldiğince hatasız oynamaya çalışacağım. Ama tabii Mega Man'dir. Şerefsizlikler var bir sürü bu. Ee, ve o şerefsizlikler gelir video çekerken sizi bulur arkadaşlar. Mesela bakın bu şu andaki olduğu gibi. Normalde nasıl diyeyim, olmayan bir şey başınıza gelir yani illaki. Yemleyemiyoruz mu? Heh, tamam. Ben bir zıplayalım şuradan şu şekilde. Orada en tepe noktaya geldiğinizde tam düşmeden hemen önce atlarsanız oradaki şeyin üstünden geçebiliyorsunuz. Yapmazsanız boing diye aşağı düşüyorsunuz arkadaşlar. Yiyorsunuz yani o hasarı. Burada jet'i kullanacağız. Bu oyunun en çok sevdiğim özelliği şu havadayken şey yapabilmek ya. Değiştirebilmek özelliğimizi. İhtiyacım yoktu ama böyle sıfır virgül beş falan hasar yediysem o fullensin diye aldım ya. Birazcık kötü oldu. Boş boşuna hasar yedik. Bir daha boş boşuna hasar yedik. Boş boşuna hasarlar yemeye <laughs> devam ediyoruz. Bu ne oğlum ya, böyle yarı canım kaldı. Geldik puzzle bölümüne. Çok güzel. Oradan düşünce direkt Şinanay oluyorduk. Onun olmaması güzel oldu.
Canımız biraz az ama. Hadi bakalım nasıl yapacağız. Ee, burada Wayman'i kullanmam lazım ama ben bir Mega Buster'da şey yapacağım çünkü canım az. Eğer kesersem sürpriz olsun. Ben bu boss'ta en çok sevmediğim şey, yani benim bu boss'ta en çok sevmediğim şey şu. Yani arada hızlanıyor, arada şey yapıyor, yavaşlıyor. Tam çözemedim yani. Boss'un bir temposu yok arkadaşlar. Hemen tempo değişiyor. Evet, normalde bu boss'un keseceğimiz şey Wayman. Gördüğünüz gibi Wayman'le dalga attığımızda adamın mermilerini siliyoruz. Bu da bize bayağı bir şey kazandırıyor, yani avantaj kazandırıyor. Böyle bir tane daha koyduk mu tamamdır. İkinci bölüme yine iyi geldik ya. Wayman'in tabii ki de şeyi bayağı gitti. Neydi onun ismi? Özelliği bayağı gitti ama yine iyi bir derecede sıkıntı yok. Diğer taraftan da azıcık daha kalkmak lazımmış. Canın çıktığı yere bak ya. sekiz canım var aslında, hemen alsam hızlı bir şekilde güzel olabilir. Evet. Teşekkür ederim oyun. Tamam, yarım blok altta olduğumuz için çok güzel bir şekilde indirebiliyoruz şu anda. Hiç hasar yemeden. Ta ki böyle bir şey olana kadar. Lan! O hızlandırıyormuş orası ya. Hem can alamadık, hem canımızı kaybettik. yedi canımız var şu anda. Hiç hoş değil.
Bu seferki buraya gelsin de keseceğim ya. Bu sefer de çıkmadı. Çok güzel. Aslında o kadar şey çıktı. Şey fullleyebilirdik bir de. Oo, dokuz cana çıktık. Çok güzel. Ha, oy çok güzel bir... Tam böyle ucu ucuna yakalamadım mı? Tamam. Dur hemen Waveman'i bir fullleyelim en azından. Aynen. Ya kullanacağım mı bilmiyorum ama ilerleyen zamanlarda. En azından şimdi kalsın. Peki buradakilerden item çıkıyor diye hatırlıyorum. Bak onun için oraya girmem. Hadi ya. Ben bunun için girerim. Abi çok iyiydi. Ya hadi. Bir tane daha çıkarsa çok iyi olur. Tamam. Yeter bu kadar. Daha fazla zorlamaya gerek yok. Ciddi misin? Ya bu şurayı bir alalım arkadaşlar geri. Sen dokuz canım var, o yüzden hiç ellemeyeceğim. Çok saçma sapan bir şekilde öldüm çünkü orada.
Tamam, Wayman'i iyice fullleyeyim. Canımızı da fullleyelim. Tamam. Hiç kullanılmamış gibi bir Wayman'im var şu anda. Çok azıcık kullanılmış. Böyle bir su püskürtmüşüz. Bir dakika hemen geri. Hiç hasar yemek istemiyorum çünkü. Kardeşim sen neye göre tetikleniyorsun ben anlamadım ki ben. Bir daha. Nasıl yetmiyor biliyor ya. Boş boşuna hasar dedik. Çok güzel. Şuna bir atlasın. Atla lan. Bir de atla. Yok bu oyun benden can almak istedi o yüzden yani bunu bu yüzden yapmışlar böyle resmen. Ya da full canla gitmeyelim madem, ne diyeyim. Peki fulllenecek başka bir şeyimiz var mı? Bakalım şunu fullleyelim. Ya böyle böyle bir şey yok ya. Oğlum nasıl bir bölüm yaptınız? Bu ne böyle ya? En sonunca, en sonunda alacağım Gravity Hold'u, basacağım hepsine. Adam bir sürü de çıkıyor aslında, dur. En iyi seçenek ya valla. Şuradan hiç oyalanmadan ha şu şekilde. Al Gravity Hold'u. Hey Allah'ım. O kaplan illa gelecek arkadaş. Heh. Şimdi aynı şekilde yukarı.
Oğlum bunlar neye göre zıplıyor ya? Ateş etmeme göre mi zıplıyorlar acaba? Çözemedim ben gitti bunu. Benden önce hamle yapmayı mı bekliyor? Ne yapıyor? Kaç canım kaldı? yedi canım kaldı. Şuraya bak. Boss birazcık daha basit de yine hızlanıyor. Gördüğünüz gibi. Tempo sıkıntısı var yani bunda yine. Bir de tam geldiğinde zıplamanız lazım yoksa vuruyor yani illa. Erken atlarsanız falan. Ay ay, sinir bozucu bir boss. Peki bunda ne yapacağız? Normalde Crystal Eye alıp neredeydi? Burada. Bunu da indirmemiz gerekiyor. Gördüğünüz gibi şeylerden geçiyor. Şu etrafındaki bariyerlerden geçtiği için hiçbir şey yapmadan böylelikle bitiyor. Yani en basit bosslardan bir tanesi de işte şeyle, Mega Buster'la yapmaya çalıştığınızda birazcık zor oluyor. Çünkü yani tempoyu tutturmak lazım. Bir de o işte bariyerlerin tam arkasına geçtiğinde falan vurmak lazım. Çoğu zaman Mega Buster'ınız, yani charge'ladığınız o güzelim atış boşa gidiyor. Çok güzel. Bir dakika. En azından şu an sadece bir tanesi kalacak. Aynen. Tam. Heh. İyi canım, full onu da almama gerek yok. Çok güzel.
Çok iyi. E hadi. Gerçek anlamda parmaklarım şeye basmaktan ağrımaya başladı ya. Neydi onun ismi? Şu charge atağını. Peki canı alabiliyoruz mu ya? Birazcık riske attık kendimiz ama. Sıkıntı yok. Bir canımız daha oldu. Tamam. Sıkıntı değil. Yaklaşın, yaklaşın. Ve böyle yaparlar kardeşim. Diyeceğim de boşu boşuna havalara <laughs> girdik. Tutturamadım ya. Be. Şunu yapmaya çalıştım da demin de maalesef tutmadı. Hayır, yetişemeyeceğim. Yetiştik, tamam.
Ciddi misin ya? Ciddi orada çıkmak zorunda mıydın ya? Hani orada mı çıkmak zorundaydın illa? Böyle bir şey olamaz. Harbiden böyle bir şey olamaz. Oho! Oldu, oldu kardeş. Oyunun başına at. Onların attığı bölüme bak ya. E, geri atmıyor. Kökenlerime geri gönderdi herif. Nasıl bir checkpoint? Burada checkpoint mi olur? Bir kesmeye uğraşsam mı acaba ya? Bu mu çıktı cidden çıka çıka? Neyse dur. Ee, şunu. Ya. <laughs> Tutturamıyorum. Hayır. Yeter. Artık hasar yeme pahasına vurdum yani, yapacak bir şey yok. Neyse fazla uğraşmayalım biz onunla. Canım çok az. E-Tank kullanmak istemiyorum. Hatta reddediyorum lan. Tamam. Bir. Şurada iki. İşte bu. Şimdi kime geldik? Evet, sen de bir kere ölmeyi kabul edebilirim. Sen sinir bozucu bir boss'sun. Nasıl arkadaşlar, güzel boss ama değil mi? Bir de attığı şey sizi donduruyor. Bir de dondur vurana kadar bırakmıyor. Hani Flashman falan gibi değil. Vurduğu zaman o hasar yiyeceksin aga diyor yani sana. Burada alacağımız şey arkadaşlar gyro atak. Normalde. Harika. Evet. Vur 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 da rahatla hadi.
Nasıl ya? Abi ayağımın parmağımın ucuyla vurunca tutuyor ya herif. İlla vuracaksın değil mi? İlla vuracaksın. Ha vur. Vur agam vur. Vurmazsa rahat edemeyecek şerefsiz ya. İlla o donduranı ta atacak yani. Başka bir şey yapmayacak. En nefret ettiğim bosslardan bir tanesi kendisi. Lanet olsun şöyle boss'a. Bir dakika, fazla erken konuşmuşum. Şimdi daha sinir bozucu bir boss var arkadaşlar. Evet, yine saçma sapan bir puzzle sekansı var arkadaşlar şu şekilde. Böylelikle Protoman boss'una geliyoruz. Aman Allah'ım, iki tane Protoman var. Sahteymiş. Bize de şey bırakıyor. Burada ise kullanacağımız özelliğimiz Beat. Eğer ki Beat'i kazanmak istiyorsanız bölümün içerisinde saklı olan bütün şeyleri bulmanız lazım. Beat böyle otomatik vuruyor gördüğünüz gibi. Hemen bir tane E-Tank kullanıyorum. Hiç riske atmıyorum kendimi. Kaldıracağım mı artık? Hadi. Ve bitiyor. Böylelikle bölümümüz lanet olsun böyle bölüme. Normalde e, eğer ki beat'i almadığınız zaman bu boss, yemin ediyorum çok sinir bozucu boss. Evet. Burada da alt yazıyı açarsanız alt yazıyı eklemişimdir yüksek ihtimalle. Buraya da şey yapabilirsiniz. Ben şu anda dinleniyorum. Parmaklarımı dinlendireceğim çünkü bir dahaki bölüme hazırlanacağım. Protoman spoiler vermiş bu şekilde. <laughs> Aslında pek de planlarını bozdu söylenemez. Protoman'in zaten Light'ı kaçırmayacağını alayımız biliyoruz yani. Ne durduk yere kaçırsın eleman. Yani ya bir derdi vardır ya bir olay vardır. O şekilde yani. Evet, ben burada bir e, save game diyeyim. O da gitti yine elim yani. Her zaman böyle nedense bir alta kaydırasım geliyor. Ee, bu bölümümüzde bu kadardı arkadaşlar. Mega Man beşin ikinci bölümünü, üçüncü bölümde de Wily ile kapışacağız. Artık böyle herhalde moda oldu böyle. Hep ikinci bosslar yapılıyor. Geçen e, neydi o adamın ismi ya? Osavak mıydı neydi hatırlamıyorum. O vardı. Şimdi de Protoman'in şeyi var. Şimdi Wily'ye geçiş yapıyoruz. Ee, bir dahaki bölümde de Wily ile oynayacağız madem. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.